Sesli Hikayeler. Eser: Mağaradaki Peri Kızı. Konya Masalları. Karatay Belediyesi Yayınları. Yazan İsmail Detseli. Seslendiren Yağmur Naz Demir.
Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Cinler cirit oynar iken eski hamam içinde. Bir varmış, bir yokmuş derler ya mesele anlatmaya başlarken. İşte ben de öyle başlayacağım ve eskilerden dinlediklerimi sizlere tek tek anlatacağım. Çok eski zamanlarda büyük bir köyde bir bey varmış. Beyin başı Kaf Dağı'ndaymış. Hep yükseklerden uçarmış. Halkına tepeden bakarmış. Bey, ukala, kendini beğenmiş, saltanatlı biriymiş. Onun için halkı tarafından pek sevilmezmiş. Ama halkın bu bey için yapabileceği bir şey yokmuş. Yani çaresiz ona itaat etmek zorundalarmış. Her kötünün bir iyisi olur sözü burada da geçerliliğini göstermiş. İyi atadan kötü evlat, kötü atadan da iyi evlat olur mu misali bu beyin bir oğlu, iki kızı varmış. Oğlan kızların küçüğü imiş. Bu beyin oğlu gerek halk tarafından gerek çevredeki başka insanlar tarafından çok sevilirmiş. Oğlanın bu mütevazılığı, yardımseverliği, hoş ve yiğit görünüşü, hak ve hukuka riayeti babasını pek kızdırırmış. Oğlan babasının baskısına rağmen bu huyundan asla vazgeçmemiş. Oğlanın beldede çok sevip saydığı, onu görmeden edemediği, her gün halini hatırını sorduğu, Munise adında ihtiyar, namazlı abdestli, dili tatlı, ağzı dualı, sevilen, hiçbir akrabalık bağı bulunmayan bir ninesi varmış. Oğlan nineye sabah akşam uğrar, bir isteği olup olmadığını sorarmış. Daha çok genç yaşında olmasına rağmen onun hayır duasını alırmış. Her uğradığında nine ona, "Naha yiğit beyim, mağaradaki peri kızına aşık ol, onu bul, onunla mutlu bir ömür sür. Bol bol çocuklarınız olsun. Oğullarınla ordu, kızlarınla komşu ol. Onu bulunca benim selamımı söyle. Siz de onunla beraber bana ardımdan bol bol dua edin dermiş. Gel zaman git zaman oğlan büyümüş, serpilmiş. Bütün kızlar tarafından beğenilen, aşkıyla yanılan yakışıklı bir delikanlı oluvermiş. Kız kardeşleri evlenip ev bucak sahibi olmuşlar. Ama oğlan bir türlü evlilik işine sıcak bakmıyormuş. Babası anası bir gün oğullarını karşılarına almışlar. Artık beyliği ve belde idaresini ele alma, yani sorumluluk yüklenme zamanı geldiğini söylemişler. Evlenme vaktinin geldiğinde bir güzel anlatmışlar. Beldede hangi kızı istediğini filan sormuşlar. Kimi sever, kimi istersen onunla evlendiririz. Hadi oğlum söyle demelerine rağmen oğlanın hiç o taraklarda bezi yokmuş. Bu işlerle hiç ilgilenmezmiş. Hakk'ın rahmetine kavuşan sevgili nur yüzlü ninesinin yaptığı dua ile söylediği peri kızı ve mağara aklında kalmış. Deli divane gibi altında bir at akşama kadar kırlara çıkar, ya avlanır ya mağara ararmış.
Aradığı peri kızını bulmak için günlerce dağlardan inmediği olurmuş. Söylenenleri dinlemez, sözler bir kulağından girip ötekisinden çıkarmış. Yine bir gün dağlarda dolaşırken dağın eteklerinden bir su şırıltısı duyar gibi olmuş. Atını oracıkta bir ağaca bağlayıp vadi boyunca yol almış. Gittiği yerde büyükçe bir mağara varmış. Mağaranın içerisinden berrak bir su akıyormuş. Hatta mağaranın ön kısmında akan suların biriktiği bir de göl varmış. Beyoğlu artık her gün oraya gidip gelmeye başlamış. Çünkü içinden bir ses ninesinin söylediği mağaranın bu olabileceğini, peri kızının da bu mağarada olabileceğini söylüyormuş. Günlerce gidip mağaranın önünde beklemek bir gün nihayet semeresini vermiş. Dikkatlice akşamlara kadar seyretmeye doyamadığı mağaraya bakarken artık batıp gitmekte olan ikindi güneşi mağaranın ağzındaki suya vurunca suyun yüzünde gözüne bir kızın siması görünmüş. Kız öyle güzel, öyle güzelmiş ki şavkı oraları aydınlatıyor, oğlanın da gözlerini kamaştırıyormuş. Hemen tereddütsüz gayri ihtiyar suya elbiseleriyle atlayıvermiş. Su öyle soğukmuş ki sanki onu bir kabustan, bir şoktan uyandırır gibi kendine getirmiş. Suda aradığını bulamayınca yüzünü yukarı getirip çaresizce etrafına bakarken mağaranın girişinin yükseklerinde sanki asılı duran güzel kızı görüvermiş. O anda kendinden geçip bayılmış. Ninesi daha önce mağaradaki güzel kızın adının Nazlı olduğunu söylemiş. Oğlan baygın vaziyette biraz yattıktan sonra ayılmış ve avazı çıktığı kadar "Nazlı!" diye bağırmış ama feryadına cevap alamamış. Artık Beyoğlu'nun işi gücü o mağara olmuş. Her gün gidip o suya girermiş. Nazlı'yı tekrar görebilmek için orada saatlerce beklermiş. Sonunda sabrın sonu selamet olmuş. Yine bir gün suyun yüzeyinden mağaranın ışık alan içlerine doğru bakarken Nazlı'yı görüvermiş. Yakalamak için koşmuş ama tutamamış ve güzel kız mağaranın derinliklerine doğru gözden kaybolup gitmiş. Bizim yaman oğlan da onu bulacağına dair büyük bir ümit belirmiş. Israrla mağaradaki bekleyişini sürdürmüş. Ama bu kızı yakalamak ve ona sahip olmak için çareler düşünmeye başlamış. Bir gece baba evinin yalnız kendine ait olan ve ondan başka kimsenin girip çıkmadığı odasında ellerini açarak "Allah'ım, bana Nazlı'ya ulaşabilecek güç ver, ona yakın olabileceğim bir akıl ve feraset ver" diye saatlerce dua etmiş. O yakarışı sırasında kendinden geçip uyumuş. O gece rüyasına çok sevdiği ve buna mağaranın güzel kızını tavsiye eden ninesi girmiş. Aralarında şöyle bir konuşma geçmiş. Nine, "Yiğitler yiğidi Ahsen Bey'im, çok mu sıkıntıdasın? Sana ulaşamayacağın bir şey mi söyledim? Sıkıntın benim kabrime kadar sirayet etti. Ne yapayım ciğerimin paresi kızımı ancak senin bulman, ona sahip olman lazımdı. Sen çok temiz kalpli bir beysin. Nazlı'ya sahip olabilmen için yapman lazım olan şeyleri sana anlatacağım. Dikkatle dinle" demiş. Ahsen Bey de onu can kulağıyla dinlemiş.
Nine başlamış anlatmaya. Ey oğul, Nazlı benim kızımdır. O çok temiz kalpli, çok akıllı, çok cana yakın bir kızdı. Temizliğe çok önem verir, dinini de iyi bilir, eksiksiz tatbik eder, her şeyi yerli yerinde yapardı. Bana hep, anacığım, abdest aldığın leğendeki suyu ilisiz yere dök. Gusül abdesti suyunu da öyle gelişi güzel yerlere dökme. Hele külün olduğu yere, ateşin üzerine hiç dökme. Sonra beni senden melekler, periler alırlar. Evimize felaket yağar, derdi. Ben onu dinlemez, abdest sularını, başka temizlik artıklarını denk gelen yere atıverir, bu sözleri kale almazdım. Bir gün yine gusletmem icap etti. Bedenimi yıkadığım suyu leğenden alıp sabaha karşı evimizin giriş kapısından sokağa fırlatıverdim. O anda kızım Nazlı'nın yattığı odadan bir çığlık koptu. Yapma ana, ne yaptın? Neden benim dediklerime ters düştün? İşte beni senden kopardılar, diyerek gözümün önünde kızımı beyaz giysiler içinde sanki iki meleke gibi alıp götürdüler. Kocam da bu duruma şahit oldu ve bir tek kızımız olan Nazlı'yı kaybettiğimiz için günlerce ağlaştık. Gözyaşı döktük. Ama Nazlım geri gelmediği gibi kısa zaman içerisinde bu acılara dayanamayan kocam da Hakk'ın rahmetine kavuştu. Benim seninle tanıştığım yıllarda sen bana yardım ederken Nazlı kızımın manevi ruhu her gün gelir ve bana görünürdü. Senin ona eş olacağını söylerdi. Ama bana da tembih eder. Sakın beyoğluna bunları söyleme derdi. Ben senin iyilikseverliğine, iyi kalpliliğine karşı içimde beslediklerimi ve kızımdan aldığım bilgileri sana açıklayınca kızım bana da gelmez oldu. Çünkü ben ona, kızım bu beyoğluyla senin aranda çok yaş farkı var. Sen Ahsen oğlumdan çok büyüksün. Bu senin nasıl eşin olacak, nasıl seni alacak derdim. O da bana, ana artık beni periler iksirli bir suyla yıkadılar. Ben bu yaşımda ve bu güzellikte kalacağım, hiç ihtiyarlamayacağım demişti. Kadın devam etmiş. Şimdi sen Nazlı'ya nasıl kavuşacaksın biliyor musun? Ahsen Bey, hayır ninem bilemiyorum. Kadın, sabah benim kabrimin üzerinden bir avuç toprak alacaksın. Onu bir çıkına koyacaksın. O her gün gidip mağarada beklediğin suyun içerisinde bekleyeceksin. Nazlı'yı görür görmez o çıkını suyla ıslatıp içerisindeki çamursu topraktan birazını ona doğru fırlatacaksın ve ananın selamı var. Bana her şeyi anlattı. Benden kaçamazsın. Dur diyeceksin. O oracıkta kalacak. Sonra onun kolundan tutacaksın. Onunla istediği yere itiraz etmeden gideceksin. Sabah yarı korku yarı sevinçle uyanan Beyoğlu Ahsen, rüyasında ninesinin anlattıklarını unutmadan hemen tatbike başlamış. İlk olarak ninesinin kabrine gitmiş ve bir avuç toprak alarak onu bir çıkına koyup yanına almış. Doğruca Nazlı'nın bulunduğu, derinliği uzunluğu belli olmayan mağaranın yolunu tutmuş. Suyun içerisine girmiş ve ne zaman geleceği belli olmayan Nazlı'yı beklemeye başlamış.
Bu beklemenin ancak üçüncü günü bir ikindi vakti yine güneşin suya vurduğu anda Nazlı'nın silüeti ortaya çıkmış. 3 gündür Nazlı'yı bekleyen Ahsen Bey onu karşısında görüverince telaşla elinde su içerisinde tuttuğu toprak dolu keseyi kızın bulunduğu yere doğru fırlatmış. Kesenin ağzı açılmış ve çamurlu toprak mağaranın içerisine yayılmış ve çok şükür ki kıza da bir parça çamur isabet etmiş. Kız oracıkta kalıvermiş. Ahsen Bey hemen kızın yanına koşmuş ve hayal gibi zannettiği kızı kolundan tutmuş. Ninesinin söylediklerini ona anlatmış. Kız da onu elinden tutup çekerek mağaranın derinliklerine doğru götürmeye başlamış. Beyoğlu, "Gel dışarı çıkalım Nazlı, niye karanlıklara, meçhule doğru gidiyorsun?" deyince peri kızı Nazlı, "Olmaz Ahsen Bey'im, ben periler padişahının izni olmadan dışarı çıkamam. Çünkü ben periler diyarındayım. Sense dünyadasın. Ancak bunun bir yolu var. Gel birlikte benim bağlı olduğum ülkenin periler padişahına varalım. Bana dünyaya çıkma izni isteyelim" deyince beyoğlu itiraz etmeden onu takip etmiş. Az gitmişler, uz gitmişler. Ne kadar yol aldıklarını bile bilmeden bir ülkeye varmışlar. Ahsen Bey bakmış ki her taraf peri kızıyla dolu. Aralarında hiç erkek yok. Nazlı Ahsen Bey'e, "Şimdi sen bu ülkede tek erkeksin. Bütün kızların gözü sende. Periler padişahının izni olmadan birine bile aşık olmaya kalkışma. Hatta bunu içinden bile geçirme. Periler padişahıyla görüşmende padişahın bu dünyada ben mi en güzelim yoksa benden başka güzel var mı sorusuna, tabii sen en güzelsin padişahım, senden daha güzel peri olamaz diyeceksin ve o sevinerek senin burada kalmanı rıza gösterecek. Eğer onun rızası olmazsa burada senin yaşama imkanın yok. Sen şimdi bu imtihanı kazan, sonunda başka işleri ve yapacaklarımızı düşünür, buradan dünya yüzüne çıkmaya çareler ararız demiş. Sonra da şunu hatırlatmış. Konuşmaların sonunda padişah senin kalmana izin verirse kendine bir nedime bul diyecek ve sen de beni seçeceksin. Onca kızın arasında beni nasıl bulacaksın? Onun için sen kendinden bana bir nişane ver. Bu öyle bir nişane olsun ki her yerden parlasın. Onun parlaklığıyla beni kolayca bulabilesin. Ahsen Bey o anda anasının omzuna dikerek bıraktığı elmas kolyeyi hatırlamış ve çıkarıp onu Nazlı'ya vermiş. Nazlı kolyeyi boğazına takmış. Ayrıca Ahsen'i ikimiz beraber periler ülkesine girmeyeceğiz. Çünkü burada hiç erkek olmadığından bizlerin bir erkekle görülmesi hoş bir şey değil. Bunun cezası bize ağır olur. Ancak seni şimdi burada bütün kızlar görecek ve seni hemen periler padişahına şikayet edecekler. O da seni yanına çağırıp sorguya çekecek. Buraya tesadüfen düştüğünü, buraları hiç bilmediğini anlat. O da sana yol gösterecek. Ülkeyi gezerken yardım edecek bir nedime seçmeni söyleyecek. Sen beni bu elmas sayesinde arayıp bul, sonra daha detaylı konuşuruz diye uyarmış ve onu periler ülkesine kendi başına salıvermiş. Nazlı'nın dediği olmuş. Ahsen Bey kısa zamanda görevliler tarafından yakalanıp Periler Padişahı'nın huzuruna getirilmiş. Tabi bunlar insanoğluyla çok haşır neşir olmazlarmış. Peri Padişahı tarafından Ahsen Bey'e sorular ardı ardına sorulmuş ve cevaplar anlaştıkları gibi verilmiş.
Olay Nazlı'nın dediği gibi olmuş ve padişah kendisine bir nedime seçmesini söylemiş. Padişah, o seni hem ülkede gezdirecek hem yiyip içmende sana yardımcı olacak. Yalnız şunu unutmayın, hiçbir kıza karşı aşk duygusu taşımayacaksın. Eğer böyle bir şeye kalkışırsan sonun ölüm olur. Sana bu fırsatı tanıyan peri kızı da ölümle cezalandırılır, deyip serbest bırakmış. O da kızların içerisindeki daha önce nişanesini boğazına taktığı Nazlı'yı kendine nedime seçmiş. Nazlı ile Ahsen hayat devam ederken yeni planlar yapmaya başlamışlar. Ama padişahın katı kuralları da bunları korkutuyormuş. Bir hataya düşmemek için çaba gösteriyorlarmış. Aslında Ahsen Bey'in elinde sihir yapmaya yarayan ninesinin kabir toprağı varmış. Ama o Nazlı'ya olan büyük aşkı yüzünden bunu unutmuş. Ninesinin kabrinden aldığı toprak onları her türlü tehlikeden korurmuş. Ama kullanmasını bilmek gerekiyormuş. Ahsen, Nazlı'yı görünce ona doğru çıkını fırlatarak toprağın tamamını o gün harcayıvermiş. Bu işlere ezelden vakıf olan Nazlı, Ahsen Bey'in kendisine attığı toprağın bir kısmını alıp ileride lazım olur diye başındaki yazmasının ucuna çıkılayıvermiş. Periler ülkesinden ayrılacaklarında bu toprağın bir kısmını ona verecekmiş. Başlarına bir musibet gelirse bu toprağa bir dua okuyup ondan bir parça yalaması kurtuluşlarına vesile olacakmış. Nedimesiyle ülkede dolaşıp ülkeyi tanımaya çalışan Ahsen Bey ve Nazlı bir ara gezinirken kendilerini bilinmeyen bir zaman tünelinin içinde buluvermişler. Nazlı'nın da hiç bilmediği, görmediği bu zaman tüneli acaba bizi dünyaya çıkarır mı diye kaçmak niyetiyle geri dönmeden tünel içinde yol almışlar. Günlerce dolandıktan sonra dünyaya çıkacağız derken yine periler ülkesine gelmişler. Bunlar kaybolduktan sonra ikisini de çok arattıran periler padişahı geldiklerini duyunca onları huzuruna çağırıp sorgulamış. Aslında daha evvelden de bunlar hakkında birlikte çok geziyorlar, bizim yaşam şartlarımıza uymuyorlar gibi çok şikayetler gelmiş. Esasen çok güzel bir genç olan Ahsen'e aslında periler padişahı da ilgi duyuyormuş ve onu kıskanıyormuş. Ama yazgısı gereği böyle bir şansı yokmuş. Sorgu neticesinde bunlardan şüphelendiği için ikisini de ayrı ayrı hapsettirmiş. Artık çaresiz kalan Ahsen'le Nazlı buradan çıkışın zor olduğunun farkındalarmış. Uzun müddet yattıkları hapisten iki defa yine Periler Padişahı'nın huzuruna mahkeme edilmek için çıkarılmışlar. Son çıkışlarında dünyadaki insanları kontrol eden periler tarafından bunların dünyadaki iyiliklerini, kötülüklerini bildiren rapor istenmiş. Raporları her ikisi içinde yardımsever, iyi kalpli, hiç kimse için kötülük düşünmeyen, zor durumda olanı yardım eden olarak gelmiş. Ne var ki yine de hapiste tutulmaya devam ediyorlarmış. Sonunda ikisi de buradan kurtulabilmek için sihirli topraktan faydalanmayı düşünmüşler. Bilmeyerek aynı anda bu yola başvurmuşlar. Sihir aynı gün etkisini göstermiş ve padişah bunları tekrar huzuruna çağırmış.
Periler padişahı bunların kendi ülkesi için tehlike oluşturduklarını, hatta çok büyük günah işlediklerini de ima ederek her ikisini de ülkesinden sürgün etmeye karar vermiş. Hangi dünyaya gitmek istediklerini de kendilerine sormuş. Onlar da insanların yaşadığı dünyaya göndermesini istemişler. Yanına çağırdığı dört peri kızına şu emri vermiş. Kanatlarınızı açacaksınız. Bunları kanatlarınıza bindirip bir gece vakti insanoğlunun yaşadığı dünyaya bırakıp kimseye görünmeden geri döneceksiniz. Verilen emir derhal yerine getirilmek üzere hazırlanıp acilen yola çıkılmış. Verilen emir derhal yerine getirilmek üzere hazırlanılıp acilen yola çıkılmış. Bu aceleye sebep de Periler Padişahı'nın gönlünde bir yer edinen Ahsen Bey'e karşı duyduğu yakınlığın halk tarafından anlaşılması korkusuymuş. Bu ilgi periler tarafından anlaşılırsa padişahın makamı elinden gidebilirmiş. Nazlı ve Ahsen'i kanatlarına alan periler uzun ve yorucu bir yolculuktan sonra insanoğlunun yaşadığı yere, Ahsen Bey ile Nazlı Hanım'ın dünyalarına ulaşmışlar. Onları dünya yüzüne çıkaran periler de geri dönüp bir anda gözden kayboluvermişler. Artık dünyaya geldiklerini anlayan Ahsen ve Nazlı büyük ve görkemli bir düğünle evlenmişler. İkisi uzun yıllar yaşamışlar. Ninesinin başta Beyoğlu'na yaptığı dua gerçek olmuş. Ahsen ve Nazlı oğulları ile ordu, kızlarıyla komşu olup yaşayıp gitmişler. Kuşatmaya yetiyormuş. Aslında ellerindeki sihirli kabir toprağı çalışmasalar bile onları doyurup, giydirip kuşatmaya da yetiyormuş. Ama bu iki güzel insanın böyle bedava gelen bir şeye gönülleri razı olmamış. Çalışarak kazanıp emeklerinin karşılığıyla doymayı, giymeyi, yiyip içmeyi benimsemişler. Onun için çalışarak hayatlarını devam ettirmişler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine deyip keselim güzel kelamı. Gönderelim geçmişlerimize dua ile selamı.
Sesli Hikayeler. Eser Mağaradaki Peri Kızı. Konya Masalları. Karatay Belediyesi Yayınları. Yazan İsmail Detseli. Seslendiren Yağmur Naz Demir.